REYNMEN Biri Ona Anlatsın şarkısını biz e, dinlemişiz, yorumlamışız. Ne yorum, ne dediğimi ve şarkıyı da çok hatırlamıyorum açıkçası. Kötü mü, iyi mi dedim bilmiyorum. Buna bazı yorumlar gelmiş. E, Vasfi İnci, arabesk versiyonda yorumlar mısınız lütfen demiş. Ben de tam adını paylaşırsan dinleyip yorumlamak isterim demişim. REYNMEN Biri Ona Anlatsın arabesk versiyon demiş tam adına. Gerçekten işleriniz falan filan iyi kötü bir şeyler demiş. Bir kişi daha Buse D R C M demiş. Evet yorumlar mısınız ee, falan filan. Sonra Vasfi İnci tekrar inceleme videosu gelmedi. Hala bekliyoruz lütfen demiş. Ee, bununla alakalı da on dokuz Haziran iki bin yirmi beş, bugün ayın yirmi üçü, dört gün geçmiş. Ben her hafta Cuma veya Perşembe yayınlananlarla alakalı Pazar günü yayın açmaya çalışıyorum. Şu an pazartesiye geçtik. Gece açabiliyorum yayını. Ve yarın sabah çalışmaya gideceğim yani şey, işim var yani. Hani e, yine de açmak için açıyorum yani şu anda bunu. E, biraz fedakarlık yaptığımın farkına varın isteye, istiyorum. O yüzden bunu söylüyorum. Ama dinleyeceğiz. İlk yayın açılışında bu şarkıyı dinleyerek başlayacağız. Çünkü söz verdim. Başlayalım. Arabesk versiyon. Tam adını paylaş demiştim ama kaç tane var? Hızlıca bakalım. Ya da yüz kırk üç bin görüntülenme almış bak bu. En çok görüntülenme alanı dinleyelim.
Biri ona anlatsın. Dilimde tüy biter, elinde külleri kalırsa ağlarsın. Biri ona anlatsın, biri ona anlatsın. Dilimde tüy biter, elinde külleri kalırsa ağlarsın.
Öke, öke.
Kalbimde bir hançer, neşteri derine vur. Bir kere sesimi duy, gel beni burada bul. Yalvardım elimi tut, sarılıp boynumu vur. Yoluma yolayım, nasıl da güzel olur. Anlatsın, biri ona anlatsın. Dilimde tüy biter, elinde külleri kalırsa ağlarsın. Biri ona anlatsın, biri ona anlatsın. Dilimde tüy biter, elinde külleri kalırsa ağlarsın.
Başıma geliyorken her bela çekerim senin için dayanırım her cefanı bana aşk değil resmen bir ceza kalmaz ki hiçbir şeyim görsem seni son defa. Kalbimde bir hançer neşteri derine vur bir kere sesimi duy gel beni burada bul yalvardım elimi tut sarılıp doyum olur yoluna yolayım nasıl da güzel olur. Biri ona anlatsın, biri ona anlatsın. Dilimde tüy biter elinde külleri kalırsa ağlarsın. Biri ona anlatsın, biri ona anlatsın. Dilimde tüy biter elinde külleri kalırsa ağlarsın. Biri ona Dilimde tüy biter, biter elinde külleri.
Evet. Şimdi hızlıca yorumlayalım. Umarım bahsettiğiniz şarkı budur. Vasfi İnce. Budur yani ve Buse. Bundan bahsediyorsunuzdur umarım. Ben hızlıca yorumlamamı yapacağım. Ee, şimdi bir sorun var burada. Bu sorunla alakalı nasıl çok basit bir şekilde açıklayabilirim diye düşünüyorum. Şimdi bir tane e, şarkımız var. REYNMEN, biri onu anlatsın. Bu Reynmen'in paylaştığı orijinal şarkı. Prodüktör, müzisyen bunu alıyor. Şu anda eski usuller kalmadı artık. Önce sanatçıyı bulursun. Dersin ki ben senin e, prodüksiyonunun remixini yapmak istiyorum. Bunu çıkartmak istiyorum. Kabul edersen, anlaşabilirsek telif hakları ve para konusunda bana vokalini at, bana projeni yap, at. Yaptığın işin projesini bana gönder dersin. Bu birinci yöntemdir. Bu profesyonel yöntemdir. Kurumsal yöntemdir. İkinci yöntem, sen e, sanatçıyla bir iletişim kurmazsın. Bu da gayet kurumsal yapılabiliyor bu arada. Şu anda kurum, çok eskiden yapılamıyordu. Şu anda yapılabiliyor. Çünkü önceden e, sanatçı direkt telif atıyordu. Kaldırıyordu. Çünkü e, çok müzik şirketleri çok ciddi telif haklarına sahiplerdi. Yani şey, e, telif haklarını çok didik didik ediyorlardı. Şu anda da çok iyi ama eskiden de fena değillerdi. Çoğu ünlü sanatçının müzik şirketleri. Yani bir yerde bir şeyden para kazanılabileceğine inandıkları anda çöküyorlardı tepesine. Sanatçıların bile üstüne çok çöküyorlardı yani. Hani senet imzalamış gibi insanlar kandırılırdı ya, sanatçılara çok ciddi sözleşmeler imzalatılırdı. Neyse, çok detaya girmeyeceğim. Ee, bu ikinci yöntem olaraktan da sanatçılara ya hiç bilgi vermezsin, müzik şirketine hiç bilgi vermezsin. Remixini yaparsın, bunu genelde iyi D J'ler yapar. E, remixi hazırlar, e, altyapıyı hazırlar, vokali kendisi equalizer'larla, işte bazı pluginlerle, V S T'lerle şey yapar, temizler böyle. İçinden sesi çeker, davulları çeker, bir şeyleri çeker. Yani çekebildiği kadar, yontabildiği kadar yontar. Zaten kendi müziğini koyduğu zaman bazı şeyleri tolere edip yok edebilecek hale getirirdi. Bu profesyonellik çoğu D J'lerde var yani. Ya da cutter'larda falan genelde çıkıyor.
Ben de önceden yapmıştım birkaç kere ama zor bir iştir yani. Kimsenin uğraşmak istediği bir iş değildir. Gıcık bir iştir. Haftalar sürer, insanlar ekipçe çalışır, böler böyle burayı sen yap, burayı sen yap gibi falan. <laughs> Eğlenceli, bizim için eğlenceliydi ama uğraştırıcı bir iştir. Bu bir. Pardon, bu ikiydi. Bir üçüncüsü de şu anda yapay zeka çıktı. Yapay zeka şarkıyı atıyorsun. O sana e, her şeyini ayırıp veriyor. Paralı programlar var, parasız programlar var. İyi yapanlar var, kötü yapanlar var. Bu kötü bir örneği. E, muhtemelen kötü bir örneği. Çünkü e, iki seçenek var. Ya kötü bir örneği, kötü bir örneği e, ki vokalimiz zaten hiç anlaşılmıyor. Ya da iyi bir örneğiydi ama kendi e, Öke, e, Prod by Öke diyor. Öke kendi şeyini yapabilmek için e, kendi hazırladığı kafasındaki altyapı dizaynına e, vokali oturtturabilmek için bazı oynamalar yapmış. E, bazı oynamalar yapmış. Bu vokali e, transpoze etmiş birazcık. Birazcık mesela e, D minör, yani böyle hmm, mesela sallıyorum vokal do notasındaysa, kendi yaptığı müzik e, sol notasındaysa, majör, minör karıştırmıyorum. Basit bir dengede anlatmaya çalışıyorum. İki farklı notada ikisini birbirine oturtmak e, zor olacağından ya da zor olacağından dediğim uymayacağından yani. Duyguları bile aynı olmaz. Bu bir. E, ya da B P M'ler tutmayacağından. Mesela birisi yüz B P M yaptığı müzik kafasında şekillendirdiği. Vokalde yüz otuz B P M mesela. E, yapay zekadan aldığı sonuçta. Bunların birbirine eşitlemek için bir transposition, e, bir stretching durumlarına girilmiş olabilir. Bir şekilde ortaya çıkan sonuç bir tık yapay durmuş. Bunu zaten e, dinlerken anlayabiliyorsunuz. E, ben açıkçası altyapıyı da çok profesyonel bulmadım. Altyapıda da çok ciddi mix hataları var. Hmm, bazı şeyler birbirinin üstüne geçmiş, hiç oturmamış yani. Ondan da rahatsızlık duydum. Ama tabii bunlar detay şeyler. Hızlıca bir kontrol edeceğim. Uzun konuştuğum için unuttum biraz.
Duy gel beni burada bul, yalvardım elimi tut, sarılıp doyum olur, yoluma yolayım nasıl da güzel olur. Biri ona anlatsın, biri ona anlatsın.
Yapay geçişler var.
Dilimde tüy biter, elinde külleri kalırsa ağlarsın. Biri ona anlatsın, biri ona anlatsın.
Çok fazla. Bayağı bir yapay geçiş çok fazla.
Dilimde tüy biter, elinde Dilimde tüy biter, elinde külleri kalırsa ağlarsın. Ağlarsın. Dilimde tüy biter.
Genel olarak e, kötü olarak bahsedebileceğim şeyler bunlar. İyi olaraktan e, şunu söyleyebilirim. Prodüktörün e, bu tarz bir arabesk versiyon, e, bunu bu perküsyonunu yazması, melodisini yazması, samplingini ayarlayabilmesi falan. Onları beğendim. E, şarkının orijinal halini hatırlayamadığım için oradan buraya bir yorum, daha iyi olmuş, daha kötü olmuş yorumunu yapamayacağım açıkçası. E, ama benim on üzerinden puanım muhtemelen buna üç veya dört olurdu. Hiç bu kadar düşmemiştim. Çünkü e, bu iş, e, bu versiyonlama, e, coverlama, yani daha doğrusu remixleme, sonucunda bunun adı remix'tir. E, genel adı yani hepsinin. Bunu yapmak gerçekten zordur. Bu mix mastering yapmak gibi bir şey değil. Yani bunu, bunları bilip bir noktaya kadar bilip ondan sonra yapılabilecek bir iş, birazcık daha müzikal de bir iş olduğu için ikisini harmanlamak lazım. Yani bir mix mastering mühendisi müzikal konuda, müzik teorisi konusunda çok bilgilidir. Bunu kesinlikle cebimize koyarak e, ilerliyorum ama e, müzikal konuda yetenekli olmayabilir. Bunu yapan kişi onları da bilmesi lazım. E, D A W yazılımlarını çok iyi kullanabilmesi lazım. E, ayrıca olarak da müzikal bilgiye de sahip olması lazım. Burada bazı noktalarda yani vokal temizlemeyi daha net, daha iyi çözebilirse daha başarılı olunabileceğini düşünüyorum. Bu işin şöyle, onun üzerinden bu işe ben üç veya dört verebilirim dedim. Ama bu prodüktör kötü diyemem. Onu da belirteyim yani. Sonra saçma sapan yorumlar geliyor. Hmm, onun haricinde başarılarının devamını dileriz yani. Geçiyorum.